Yine bir Skype bağlantımız var. Kahramankazan Belediye Başkanı Serhat Oğuz yayınımızda. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Duygu Hanım, merhabalar. Hayırlı günler diliyorum.
Geçmiş olsun.
Efendim Duygu Hanım,
Geçmiş olsun efendim sizlere de.
çok teşekkür ediyoruz. Tüm Türkiye'mize geçmiş olsun.
Ülkemiz büyük bir acı yaşıyor maalesef.
Maalesef, evet. Tüm Türkiye'mize geçmiş olsun.
Buyurun, neler söylemek istersiniz?
Duygu Hanım, e, tabii tüm Türkiye'de gösterilen çok ciddi bir e, deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza destek söz konusu. Kahramankazan'da biz de iki gündür, e, dünden itibaren e, çok ciddi bir şekilde elimizden ne gelebilir bunu düşünüyoruz. Ve dünden bugüne kadar tam sekiz tır malzemeyi bölgeye gönderdik. E, bizim bir arama kurtarma ekibimiz var. AFAD'da koordineli bir şekilde çalışıyorlar. on beş tane kardeşimizi e, sabah e, saatlerinden, dün sabah saatlerinden itibaren bölgeye uğurladık ve şu ana kadar bölgede sekiz tane vatandaşımızın çıkartılmasına e, destek e, oldular çok şükür. Ve onlarla da koordineli, AFAD'la da koordineli bir şekilde bölgeden gönderebildiğimiz kadar ihtiyaç duyulan ne varsa bizim buradan bölgeye yardım malzemeleri gönderiyoruz. Bir de bugün e, şunu gördük. O bölgede e, ben öğretmenim, o bölgede öğretmen arkadaşlarımızdan, memurlarımızdan bu tarafa gelmek isteyenler oluyor. E, bu kardeşlerimizi burada barındırma konusunda da bugün bir kampanya başlattık Duygu Hanım.
Çok önemli bir bilgi veriyorsunuz.
Sizin ara...
Teşekkür ediyoruz. Orada bir barınma imkanı sağlayacaksınız anladığım kadarıyla öğretmenlere.
Aynen öyle, aynen öyle. Biz şöyle diyoruz, evim, evindir Adana, evim, evindir Adıyaman, evim, evindir Gaziantep, evim, evindir Kahramanmaraş, Osmaniye, bölgedeki bütün vatandaşlarımıza diyoruz ki Kahramankazan olarak biz hanelerimizi, evimizi oradaki vatandaşlarımıza açıyoruz.
Hı hı.
Şu anda e, sayfalarımızdan da bunu duyurduk ve e, telefonla bize ulaşan vatandaşlarımızı Kahramankazan'da barındırmak isteyen, misafir etmek isteyen yüzlerce ailemiz var. O vatandaşlarımızı biz Kahramankazan'da inşallah barındıracağız. Burada onları misafir edeceğiz Duygu Hanım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yardımlaşmak böyle bir durumda çok önemli e, Sayın Oğuz. Gerçekten tebrik ediyoruz sizi bu davranışınızdan dolayı. Hepimizin görevi bu durumlarda birbirimize yardım etmek. Siz de belediye olarak elinizi taşın altına koymuşsunuz anladığım kadarıyla. Yardımları ulaştırıyorsunuz ve devam da edeceksiniz değil mi bu yardımlara?
Kesinlikle, kesinlikle Duygu Hanım. Şu an aralıksız. Ne ihtiyaç var? Odun. Bakın dün gece hemen iki tır odun bulup gönderdik. Kömür. Dışarıda yine bir e, tır dolusu odunumuz, kömürümüz yüklü bekliyor. Onu göndereceğiz. Ne ihtiyacım var? Su. Hemen hızlı bir şekilde iki tır dolusu su gönderiyoruz. Ve şu ana kadar sekiz tır malzemeyi gönderdik. İki tane tırımız da dışarıda yüklü bekliyor. E, nasip olursa az sonra onu da yola çıkartacağız. Zaten şu an e, görüyorsunuz buradaki bu hareketlilik dünden beri hiç bitmedi.
Hı hı.
Kahramankazan halkı battaniyesi, çorabı, kıyafeti, E, atkısı, beresi, ayakkabısı, yiyecek malzemesi.
Aslında bont ve mont ihtiyacı olduğu da söyleniyordu o bölgedeki insanların. Çünkü insanlar uykuda yakalandı biliyorsunuz Sayın Oğuz. Bot ve monta ihtiyacı vardı.
Evet.
Onları da gönderirseniz çok mutlu oluruz.
iki bin çift, e, Duygu Hanım az evvel iki bin çift e, botu e, tırımızla birlikte gönderdik. iki bin çift bot.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ben bunu bilmiyordum.
Eyvallah.
Ee, gerçekten buradan size duyurmak istedim. Çünkü AFAD Başkanı bu duyuruda bulundu.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, yardımlarınız devam etsin. Teşekkür ediyoruz sizlere. Diğer belediyelere de örnek olsun.
Biz, biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı yayınlar diliyorum. Tekrar geçmiş olsun tüm Türkiye'ye.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun efendim. Evet, bu durumlarda yardımlaşmak önemli. Ülkemiz yine yardımseverliğini gösteriyor.
Gösteriyor, evet.
Aslında hem görevimiz bizim bunu yapmak, bunu yerine getirmek, hem de vicdani bir sorumluluğumuz aslında.
Kesinlikle katılıyorum.